iOS 16 tanıtıldı. İlginç bir şey oldu. Tahmin ettiğimiz gibi iPhone SE birinci nesil ve iPhone 6s gibi telefonlar bu güncelleştirmeyi %80 oranında almayacak diyorduk. Çünkü artık eskiliklerini söylüyorduk. Bu doğru bir bilgiydi. Ama işin sürpriz tarafı ve Apple hani Apple'lığını yaptı. iPhone 7'ye de bu güncelleştirmeyi vermedi. Kendine göre mantıklı sebepleri, argümanları muhakkak sunacaktır ama yanlış bir şey var. Çünkü iPhone 7 hala da Apple ekosistemi için konuşursak iPhone tarafında güncelliğini koruyan bir telefondu. Dolayısıyla bu güncelleştirmeyi de alsaydı iyi olurdu. Apple'da böyle bir şey var. Ya sonuna kadar devam ettiriyor ya da hiç vermiyor güncelleştirmeyi. iPhone 6 iOS 13'ü almamıştı. Şimdi de iPhone 7 gibi bir telefon iOS 16'yı almıyor. Ha tabii şöyle bir şey vardı. Geçen sene aslında buradaki argüman şu, yani bakış açısı, kullanıcıların bakış açısı şu, kullanıcıların kafasını karıştıran kısım şu. Şimdi geçen sene sen iOS 15'i vermeseydin iPhone SE ve iPhone 6s'i, bu sene tamam iPhone 7'ye de iOS 16'yı vermemiş olacaktın. Doğru ama geçen sene verdiğin sene verdi. Bu sene ise hepsini aynı kefeye koyuyorsun. Yani burada şöyle bir şey var. iPhone SE birinci nesilde iPhone 7'yi de aynı yere koyup güncelleştirme vermek ya da vermemeyi aynı tarafta değerlendirdiğin zaman o zaman kullanıcı diyecek ki iPhone 7'yi ben niye aldım? Bunu söyleyecek. Dolayısıyla keşke bu güncelleştirmeyi de alsaydı ama almadı. Çok değişen bir şey yok. Önemli güvenlik güncelleştirmeleri geldiği zaman muhakkak bunları verecektir elbet. Bunu da söylememiz gerekiyor. Ben olsaydı bu şekilde değerlendirmezdim. Çünkü gerçekten burada bir marka değeri olduğu zaman insanlar rahatsız oluyorlar bundan. Bu da önemli bir şey. Bütün telefonları bir görmemek lazım. Onu söylememiz lazım. Peki buradan şunu söylüyorum. iOS 17'yi, senin iOS 17 işletim sistemini iPhone 8 alacak mı? Bak işte bunun cevabını veremiyoruz. Alabilir, almayabilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu bir şey değil, kanun değil. O şirketin stratejisine göre belirleniyor. Daha söylememiz gerekiyor. Şimdi yenilikler var mı derseniz evet, pek yenilikler var. iOS 16'nın uyumlu olduğu aygıtlar diye geçiyor. iPhone SE serisinde ikinci nesil 2020 idi. Bir de bu sene çıkan bir telefon var. Bu alıyor güncelleştirmeyi. iPhone 8, 8 Plus'lar, X, XR'lar, XS, 11'ler, 11 Pro falan filan hepsi, 12'ler, 12 serisi, 13'ler ve yeni iPhone bunu alacak. Şeyler falan çok sürpriz olurdu. iPhone 6s gibi bir telefonu 6s için ve SE için A9 Yonga'ydı. Bu da çok eski bir seri. 2016'da çıkmış bir telefon. Onun eskisi hani Yonga eski olduğu için kaç yılın Yonga'sı oluyor? 2015 diye söyleyelim isterseniz ve öncesi diyelim. Yani eski olduğu zaman güncel şeyleri de sorun çıkartabiliyor. Burada ama iPhone 7 hala daha güçlüydü. Onu da söylememiz gerekiyor. Çünkü iPhone 7'de şöyle bir şey var. Bazıları bunu anlamıyor. Android'le karıştırmayın. Bu telefonlar hala da piyasada olabiliyor. Piyasada olduğu zaman da insanlar o telefonu alıp güncelliğine Apple nasıl olsa verecek diye düşündükleri için iPhone 7 gibi bir telefonu geçen sene almış bir insan güncellemesini almıyor. Şimdi bunu neden söyledim? Şundan dolayı. Bazı arkadaşların sunduğu argüman şu. Android tarafında 2016'da 17'de efendime söyleyeyim çıkan bir telefon güncelleme mi alıyor? Kardeşim aynı şey değil. Yani Samsung S5 gibi bir telefonu sen şu anda raflarda sıfır kutu olarak bulabiliyor musun? iPhone SE birinci nesille iPhone 6s aldı. Onlara bir lafım yok. O tamam artık yani.
Geçen sene bile almasaydı olurdu diyorduk. Ama iPhone 7 keşke bu sene de alsaydı. Onu da söylememiz gerekiyor. Çünkü neden dedim? Hani şundan dolayı buradaki bakış açısı tamamen insan psikolojisi şu şekilde ilerler. Bunu biliyoruz. Sen iPhone 6s ile iPhone SE birinci nesille iPhone 7'yi aynı kefeye koyuyorsun. Yani geçen sene güncelleştirmeyi vermemiş olsaydın iPhone SE ve iPhone 6s'e tamam bu sene de iOS 16'yı iPhone 7'ye vermemiş olacaktın. Ondan yana bir sıkıntı yok ama sen hepsini aynı kefeye koyunca sıkıntı çıkıyor. Videonun başında söylediğimiz gibi. Evet, iOS 16'da burada baktığınız zaman pek değişiklikler var. Aslında fena da değil. Hani ya şimdi değişiklik deyince bazı arkadaşlar doğrudan arayüzün, tasarımın komple değişmesini istiyor. Ya tabii ki de elbette bir değişiklik, bir güzellik var ama hani güncelleme demek, yenilik demek sadece o da değil. Bunu da söyleyeyim. O da elbette hani sıkıcı olabiliyor bazı arayüzler eskisiyle geldiği zaman ama hani öyle düşünmemek lazım. Burada da gayet güzel şeyler yapılmış gördüğünüz gibi. Evet, klasik iPhone'lar. Burada size şunu söyleyebiliriz. Bu güncelleştirmeleri ilk çıktığı zaman kuralım mı derseniz yeni telefonlar elbette yeni güncelleştirmeyle gelirler ama şöyle bir şey var. Özellikle iPhone 8 gibi telefonlarda bunlar ilk çıktığı zaman hemen ilk sürümünden atlamak çok mantıklı olmayabiliyor. Duruma göre değişiyor. Güncelleştirme yayınlandığı zaman, bir şekilde yayınlandığı zaman beklerseniz, baktınız bir sorun var. O zaman Aralık ayını beklersiniz. Zaten hep öyle oluyor. Birkaç sürüm üstüne koyduktan sonra tam yerine oturuyor. Mesela iOS 16 diye çıkar. Sonra iOS 16.1 olur, 16.2 olur, bir şey olur. Aralık ayına, Ocak ayına gelir, sene başı olur. Tam yerine oturmaya başlar. Güncelleştirmenizi kurarsınız, onu da söyleyeyim. Ama destek olması çok önemli. Ha, bu arada şunu da söylememiz gerekiyor. iPhone 6s, iPhone 7 ve iPhone SE birinci nesiller için önemli güvenlik güncelleştirmeleri geldiği zaman bunları da verecektir. Şöyle bir şey var burada. Şu konuda çok kesin konuşmayalım çünkü Apple sıralamayı genelde bozuyor. Seneye çıkacak olan iOS 17 işletim sisteminde iPhone 8 alacak mı derseniz bunu söyledim. Alabilir, almayabilir ya da şöyle yapabilir. 8'i işte şurada 8 diyelim. Mesela 8, 8 Plus, X, XR böyle bir yere toplar, birden keser güncelleştirmeyi. Bir iki sürüm daha verir, sonra birden keser ya da yine küçük küçük keser, onu bilemiyorsun çünkü birden kesmeyi seviyor ama bu da itici bir konuma düşüyor. Evet, mesela şeyler çok mutlu oldu. iPhone SE birinci nesil kullanıcıları, iPhone 6s'ler. Evet, bayağı bir güncelleştirme aldılar ama iPhone 7 ne oldu? Sen onları aynı kefeye koydun. O sonra çıkmış bir telefon olmasına rağmen, yani daha yeni bir çiple, Yonga çiple gelmiş bir telefon olmasına rağmen sen ona iPhone SE birinci nesille aynı kefeye koydun. Bu da itici bir şey oldu. Yani şurada da şöyle bir sıkıntı çıkmasın. Hani bilemiyoruz çünkü cevabı yok. iPhone X ile iPhone 8'i de aynı kefeye koyarsa değişen bir şey ki olabilir. Yani çok şey de geliyor, mantıklı geliyor bana. Yani Apple'ın stratejisini düşündüğüm zaman bunu da söylememiz lazım. Yani buradan şunu söyleyemiyoruz. Seneye iOS 17'yi iPhone sürümünü iPhone 8 alacak mı, almayacak mı? Alabilir, almayabilir. Bunun da bir cevabı yok. Evet, dediğimiz gibi burada güncelleştirmeler bu şekilde. Evet, hemen atlamaya gerek yok. Yenilikler çok fazla. Yenilikler gayet bir güzel bir değişim, bir başlangıç olarak bir şeyler var. Güncelleme güzel bir şeydir. Android tarafında biliyorsunuz güncelleme gelse de kullansak diyorsunuz. Orada da genelde Google Pixel gibi telefonlar iyi olabiliyor.
İşte Samsung tarafında bazı şeyler var, arayüz tarafında ve diğerleri geliyor. Elbette kendilerini onlar da çok geliştirdiler. Bunu da söylememiz lazım. O tamamen kullanım ihtiyacına göre. Tasarım mı istiyorsun, yazılım, arayüz mü istiyorsun, yoksa kamera mı istiyorsun, işlemci mi istiyorsun, hangisini istiyorsun? Önceliklere göre çeşitlilik artıyor. Konumuz Android değil tabii ki de. Hep değişkenlik gösteren şeyler bunlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.